Mutlu Klavye'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yusuf. Bu videomuzda sizlerle beraber arkadaşlar adam asmaca oynuyoruz. Oha lan, az önceki sesim <laughs> bir an böyle inceleşti. Ee, evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle beraber adam asmaca oynayacağız. Yüksek skorlar, ipucu, rekor falan diyor. Genel ha Yeşilçam. Ha şey, oyuncu soruyor, Yeşilçam oyuncular. Ben daha çok spor tercih edeceğim. Neden? Çünkü futbolla alakam bayağı iyi. Normal diyor, kolay diyor, e, zor diyor. E, şöyle kolaydan başlayıp normale doğru gidelim. E, ney? İp. Ne olabilir? Süre gittikçe gidiyor da. B. A. Aha, olmadı la. H. Yine olmadı la. K. Aha. O, dur. S. I. Aha, astık la. Oh, she's. O, O da yokmuş lan. Dur. D. Peki E? Aha, E var. Bas. Yo. Olmuyor. Ne olabilir? Bir dakika ya. Hiçbir fikrim yok. Ben burada hakkımı F ile kullanmak istiyorum derken neymiş? Bisiklet. Evet. Yeni oyun diyelim. Hmm, P. P ile ne olabilir? A diyelim. B. E. D. Oha. Yavaş. O. I. I. Pilot olabilir mi? A. Ama spor diyor ya. Hiçbir fikrim yok. Ve U diyorum. Adamı asıyorum. Neymiş? Piyon. Ama spor diyor, piyon diyor ya. Çok saçma değil mi? Neyse, buradan geçelim ülkeler. Evet, ülkelere başlayalım. Kolay diyor da. Neyse. Ülke diyordu değil mi? Aynen. G ile ülke. Grönland olabilir mi? Aha, olmuyor. G ile ülke. Dur bir dakika, birkaç harf çıkarırsak.
O ne oğlum? Gab... Ne ki? Gabol olabilir mi? En yakın o geldi. Gabo? Gabon. Abi Gabon şehir değil mi ya? Neyse. Devam edelim. Ülkeler Polonya olabilir mi? Olamazmış. Şu anda düşünüyorum. Pakistan olmaz. Şöyle bir A diyelim. Oha. Abi ne olabilir ki? I, U olmadı. Panama. Çok değişik, hiç bilmediğim şeyler soruyorsun ha. A, B, D, E, U, O, I, Oha lan. F. O. Bu bayağı uzun bir şey. Afganistan. Aklıma gelirdi var ya. Ee, evet, şunu da bakalım. Brezilya olabilir mi? R nerede? Ee, ne olabilir ya? Ne kadar da kötüymüş. Benin nedir abi? Benin diye. Neyse, yiyecek diyor. Bir tane de yiyecek yapalım arkadaşlar. Ee, meyve olmuyor. Ee, A desek şöyle B, D, E, M, M ne olabilir? O olmuyor. I, U. Mezgit. Evet, yiyecek, seyahat diyor. Mutfak, kıyafet, eğitim. Eğitim yapalım. Kolay da yapıyorum ve şu ana kadar hiçbir tane bile bilemedim. Ee, eğitim ne olabilir?
Yok artık. Aa, fizik. Ha, dur. P ile ne olabilir? Hmm. P ile ne olabilir lan? Aha. Hı hı, ne olabilir? F. Neymiş? Pilot mu? Eğitimle ne alakası var şimdi pilotun? Ne alakası var eğitimle? Hayvanlar diyor, e, genel diyor. Hayvanlar yapalım bir tane de arkadaşlar. Sonra bir tane de farklı bir şey yapıp videoyu bitireceğim. F, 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 F. Hayvan. Hmm. Aha. F. Fare. Ye, ilk kez bildim. Kaplan. Yo, olmuyormuş. Neymiş lan? Karınca. Evet. Şöyle e, genel Yeşilçam yapalım bir tane de arkadaşlar. Rekorumuz yüz seksen üç mü öyle bir şeydi. Ee, Güdük Necibi. Ama dur, isimlerini mi bileceğiz? Ü dedim çıktı lan. Hmm. Ne olabilir? Ülkü. Neymiş? Gönül Ülkü. Vallahi isimlerini bilemedim ama e, filmdeki isimlerini belki. Gerçi.